Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eğim konusunu işleyeceğiz. Diyelim ki bir A V M'ye gittik ve karşımıza iki şekilde merdiven çıktı. Bu merdiveni tercih ettiğimizde daha çok yorulacağımızı hepimiz biliriz. Bu merdiveni tercih ettiğimizde ise daha rahat çıkabileceğimizi hepimiz biliriz. Bunun sebebi aslında bu merdivenlerin eğimiyle ilgili. Yani yükseklik ve tabandaki uzunlukla ilgili. Şimdi bu merdivende daha çok yoruluruz. Neden? Eğimi fazla. Eğimi fazla. Bunun da eğimi daha az. O halde bunun yüksekliği diğer merdivenden daha fazla, tavan uzunluğu diğer merdivenden daha kısa. O zaman eğim dediğimiz şey aslında yükseklik ve tavandaki uzunlukla tavandaki uzunlukla ilgili bir şey. Yani aslında eğim dediğimiz şey tüm şekillerde yükseklik bölü yükseklik bölü tabandaki uzunluk olarak bulunur. Şimdi eğimi size üç başlıkta anlatacağım. Birincisi günlük hayattaki şekillerde eğim. İkincisi koordinat sisteminde eğim. Üçüncüsü denklemlerde eğim. Günlük hayattaki eğim genelde bizim karşımıza üçgensel şekiller olarak çıkar. Farz edelim ki otuz metreye yirmi metre. Farz edelim ki kırk beş metreye altmış metre ya da bize bir apartman vermiş. Apartmanın camlarını şu şekilde çizelim. Ve bu apartmana dışarıdan bir merdiven yerleştirmişim. Ve şu uzunluk diyelim ki otuz metre, bu uzunluk da yirmi metre. Bize bu şekillerin eğimlerini sorduğunda ne demiştik? Eğim eşittir yükseklik bölü tabandaki uzunluk, yani otuz metre bölü yirmi metre. Sıfırları sadeleştirirsem birinci şeklimizin eğimi üç bölü iki. İkinci şekildeki eğime bakalım. Yükseklik kırk beş, tabandaki uzunluk altmış. on beş ile sadeleştirirsem kırk beşi on beşe böldüm üç, altmışı on beşe böldüm dört. Bunun da eğimi en sade hali üç bölü dört olur. Peki merdivenin eğimini hesaplayalım. Yükseklik otuz, taban uzunluğum yirmi. Yine sıfırları sadeleştirirsem merdivenin eğimi de üç bölü iki olarak bulunur. Bu bizim şekilli sorularda en çok karşımıza çıkan durumlar. Şimdi gelelim denklem sistemlerinde eğim. Denklemlerde eğim. Şuraya da yazalım. Doğru denklemlerinde Denklemlerinde eğim. Burada iki üç maddelik bir durumumuz söz konusu. Denklemlerde eğim bulurken bir, y yalnız kalacak. Kesinlikle y'yi yalnız bırakmak zorundayız. iki, y'nin katsayısı bir olacak. üç, bu durumlar sağlandığında x'in önündeki sayı, önündeki sayı bize eğimi verir. Eğimi verir. Örneklere başlayalım. bir, y eşittir üç x eksi bir, y eşittir iki x artı iki, y eşittir eksi üç x artı beş, iki y eşittir üç x eksi iki, üç y eşittir beş x artı dört, üç y eksi altı x artı dört eşittir sıfır. Şimdi bu soruların hepsinde eğimi bulalım. Amaç y yalnız kalacak. Y'nin katsayısı bir olacak. X'in katsayısı bize eğimi verecek. Y yalnız, y'nin katsayısı bir. O zaman x'in katsayısı bize eğimi verir. O zaman birinci denklemin eğimi üç. Y yalnız, y'nin katsayısı bir, x'in katsayısı bize eğimi verir. Yani eğim eşittir iki. Y yalnız, x'in katsayısı eksi üç. O zaman eğim eşittir eksi üç. Devam edelim. Y yalnız fakat y'nin katsayısı bir değil iki. Bu yüzden her tarafı iki ile sadeleştiriyorum ki y'nin katsayısı artık bir olsun. Yani y eşittir üç bölü iki x eksi bire. Şimdi x'in katsayısı bize eğimi verir. Yani eğim eşittir üç bölü iki. Y yalnız, yine y'nin katsayısı bir değil. O zaman bir olması için üç ile sadeleştirmeliyim. Sadeleştirdim. Y eşittir beş bölü üç x artı dört bölü üçe. Şimdi galiba en zor sorulardan biri de bu. Bunu biraz yukarıya yazalım tekrardan. üç y eksi altı x artı dört eşittir sıfır doğrusunun eğimini bulalım. Şimdi arkadaşlar birinci amacım y'yi yalnız bırakmak. O zaman geri kalanları karşıya atalım. üç y eşittir altı x eksi dört. Y yalnız kaldı fakat katsayısı bir değil. O zaman üç ile sadeleştirelim.
Y eşittir altıyı üçe bölersem iki x eksi dört bölü üç. Şimdi x'in katsayısı bize eğimi verir. O halde eğim eşittir iki. Arkadaşlar sadece bu üç maddeye bakarak denklemlerdeki eğimleri bulabilirsiniz. Şimdi geldim koordinat sisteminde eğim. Koordinat sisteminde eğim. Y doğrusu, X doğrusu. Öncelikle yine koordinat sisteminde eğim her zaman yükseklik bölü tabandaki uzunlukla bulunur. Yani y'deki değer, y'deki değer bölü x'teki değer olarak eğimi buluruz. Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Yükseklik bölü tabandaki uzunluk olarak buluyoruz eğimi. Fakat koordinat sisteminde eğim işlerken bir de eğimin işareti söz konusu. Eğer bizim doğrumuz sağa yatıksa işareti kesinlikle artı. Eğer bizim doğrumuz sola yatıksa işareti kesinlikle eksi. Hemen birkaç tane işaretle ilgili yapalım. Sonra da değerlerle ilgili yapalım. Hmm. Bir doğrumuz buradan olsun. D bir. Bir doğrumuz buradan olsun. D iki. Şuradan bir üçüncü doğruyu çizelim. D üç. Buradan bir dördüncü doğruyu çizelim. D dört. Şimdi arkadaşlar D bir doğrusunun eğiminin işaretine karar vereceğim önce. D bir doğrusu sola yatık olduğu için bunun eğimi kesinlikle eksi. D iki doğrusu da sola yatık olduğu için bunun da eğimi kesinlikle eksi. D üç doğrusu sağa yatık olduğu için bunun eğimi kesinlikle artı. Yine D dört doğrusu sağa yatık olduğu için bunun da eğimi kesinlikle artı. Koordinat sisteminde eğim bulurken önce işaretine karar veriyoruz. Daha sonra da değerini bulacağız. Mesela burada bir örneğimiz olsun. Y ekseni, X ekseni, üç, dört. Bize D doğrusunun eğimini sormuşlar. Arkadaşlar önce işaretine karar veriyoruz. Y eksenine göre sağa mı yatık, sola mı yatık? Sola yatık. O zaman işareti kesinlikle eksi. Şimdi y'deki değer üç bölü x'teki değer dört. O zaman bu doğrunun eğimi eksi üç bölü dörttür arkadaşlar. Burada en çok kafamızı karıştıran şeyler eksi yönde olan eğimler. Hemen birkaç tane örneğimizi yazalım. iki, eksi beş, dört, eksi üç. Şimdi bu iki doğrunun eğimlerini bulalım. Önce işarete karar veriyorum. Sağa yatık olduğu için, yani y eksenine göre sağ tarafta sağa yatık olduğu için işareti kesinlikle artı. Şimdi y'deki değerim ne? iki. X'teki uzunluğun, bakın uzunluk eksi bir sayıyla ifade edilmez. O yüzden burada eksi beşi görmemeniz lazım. Yani eksi beşin sıfıra olan uzaklığı beş birim olduğu için onu beş olarak yazıyorum. O zaman bu doğrunun eğimi artı iki bölü beştir. Bir tane daha yapalım. Şimdi y eksenine göre bu doğru sağa yatık olduğu için işareti kesinlikle artı. İşareti kesinlikle artı. Y'deki değer, yani eksi üçün sıfıra olan uzaklığı üç birim. X'teki değer dördün sıfıra olan uzaklığı dört birim olduğu için eğimi artı üç bölü dört olur. Hemen bir tane daha yapalım. Şöyle eksi dörde eksi yedi olsun. Y, X. Bu doğrunun eğimini bulalım. Arkadaşlar önce işarete karar verin. Y eksenine göre sola yatık olduğu için işareti kesinlikle eksi. Şimdi y'deki değer, yani y'deki uzunluk eksi yedinin sıfıra uzaklığı yedi birim olduğu için yedi. X'teki uzunluğun eksi dördün sıfıra olan uzaklığı dört birim olduğu için dört. O yüzden bu doğrunun eğimi eksi yedi bölü dört olarak yazılır. Arkadaşlar en çok koordinat sistemi kafa karıştırıyor. Eksi sayılardan dolayı siz eğim, e, eğimin işaretine karar verdikten sonra sayıların eksiliğine bakmayın kesinlikle. En kolay yöntem budur. Dediğim gibi eğim üç başlıkta inceledik. üç ayrı başlığı da özellikle not alıp buna uygun sorular çözmenizi tavsiye ederim. Tabii ki videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayalım. İyi çalışmalar.